Kadraj ikinci bölümüyle devam ediyor. Sayın seyirciler, bu bölümde iki konuğum var. Biri Cumhuriyet Halk Partisi'nin İstanbul Milletvekili ve aynı zamanda Parti Meclisi üyesi Sayın Özgür Karabat. Özgür Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, iyi yayınlar. Yaşar Bey merhaba.
Selamlar.
Çok teşekkür ederiz. Siz benden önce anons ettiniz Yaşar'ı. <laughs> Evet, Bir Gün Gazetesi'nin yayın koordinatörü Sayın Yaşar Aydın da bizimle birlikte. Yaşar, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Şimdi önce Özgür Bey'e bir şey sormak istiyorum. Daha sonra seninle gündemin hemen hemen bütün maddelerini konuşacağız. Hem de bugün Bir Gün Gazetesi'nin manşetindeydi. Sayın Kemal Kılıçdaroğlu ile Ankara temsilcinizle birlikte bir röportaj yaptınız.
Hı hı.
O röportajın detayları var, önemli detaylar var. E, altını çizdiğim birçok nokta var. Onları da sana perde arkalarıyla soracağım elbette.
Peki.
Şimdi Özgür Bey, dün bir basın toplantısı düzenlediniz ve önemli bir açıklama yaptınız.
Evet.
E, şimdi bu programda biraz detaya girelim istiyorum. Geçen hafta Vakıfbank'la ilgili iddialarda bulunmuştunuz.
Hı hı.
Şimdi de Halkbank'la ilgili iddialarda bulunuyorsunuz.
Hı hı.
kırk bir virgül dört milyar liranın kimlere aktı diyorsunuz. Kimlere akmış bu büyük paralar e, Sayın Karabat?
Evet.
E, çünkü siz risk üzerinden, riskler üzerinden bir vurgun yapıldığını iddia ediyorsunuz. Bu iddianızı bize biraz açar mısınız lütfen?
Şimdi şöyle, birincisi e, Sayıştay raporlarında rakamlar var, bulgular var.
Hı hı.
E, bir kısmı da analizleri yaptığımızda şöyle bir şey denk geliyoruz. Bir kere bankanın yakından izlenen kredi rakamı diye bir şey var. Ve çok hızlı artıyor rakam. yüzde kırk sekiz artmış önceki yıla göre yakından izlenme, e, izlenen krediler rakamı ve rakam kırk bir milyara kadar çıkmış yüzde kırk sekiz artarak. Tam önceki yılda yirmi yedi milyarmış, on dört milyar artmış. Ve üstelik bankanın normalde görevi alanına kurum, e, KOBİ'ler, küçük esnaflar giriyor. Oradaki krediler değil, daha çok kurumsal nitelikteki büyük krediler artış göstermiş. Hal böyle olunca bankanın bir kere kendi görev alanında görev ihmali olduğu gerçeği zaten e, bu rakamda bile ortaya çıkıyor. Türkiye'de e, ve bunu yakından izlediğimizde başka bir gerçekle daha karşılaşıyoruz. O da şu, e, o da şu, bu rakamın içinde bakın kırk bir milyarın içinde e, bağlantı kesildi sanırım.
Yo yo, devam edebilirsiniz, biz sizi duyuyoruz.
Evet. Tamam. kırk bir milyarın içinde sadece üç firmaya altı nokta bir milyar verilmiş. Bakın yakından izlenen kredilerin içindeki üç firmanın rakamı altı nokta bir milyar T L. Dolayısıyla burada iyi niyetli işlerin olmadığı zaten rakamların da bir dili vardı. Ortaya çıkıyor. İşi derinleştirdiğimizde
Özgür Bey, iyi niyetli olmadığını rakamlar ortaya çıkarıyor diyorsunuz. Buradaki kötü niyetten kastınız nedir? Nasıl bir sistem işliyor olabilir?
birincisi şu, Halk Bankası'nın kuruluş kanunu KOBİ'lere, Esnafa, küçük sanayiciye sermaye birikimi sağlamak ve destek vermek üretim artışı. Dolayısıyla bankanın bu görevinden çok uzaklaştığını ortaya koyuyor. Birincisi bu. Dolayısıyla banka artık politikasını Türkiye'de büyük projelere, ki onların ne olduğunu hepimiz biliyoruz. E, koyu işbirliği projeleri, köprüler, şey, oraları finanse eden pozisyonuna girmiş. Bu yakından izlenen kredilerle birlikte bunu destekleyen başka bir rakam daha var. O da şu, bankanın krediler içerisinde gayri nakdi kredi rakamı artıyor. Banka normalde şöyle düşünün, esnaf teminat mektubu alır mı? Küçük esnaf almaz. E, e, gayri nakdi kredi demek yüksek oranda teminat mektupları kullandırılıyor diyor ve burada da önemli oranda teminat mektupları rakamında yüz on dört milyar liraya kadar çıktığını ve bankanın risklerinin oluştuğunu gözlemliyoruz. Bu, biri bu tarafa. Diğeri, peki bu yakından izlenen krediler üç firma dedim ya, bunların bir teminatı olması lazım değil mi? Yani firmalar bu kredileri kullanırken bu büyük firmalar teminatlar vermeleri gerekir. Ama öyle bir durum var ki takipteki kredilere baktığımızda yakından izlenen kredilerin başka takipte yaklaşık on altı milyarlık bir kredi var. Oraya baktığımızda da bu kredilerin üç milyar iki yüz milyonluk bir kısmının, iki yüz doksan yedi milyonluk bir kısmının teminatı bile yok. Al sana kredi diye vermişler. Tabloyla karşı kime bu devirde teminatsız kredi veriliyor? Ya sıradan bir memur başvurduğunda bile teminatlar, kefiller isteniyor. Ama üç milyar iki yüz doksan yedi milyonluk bir kredi, toplam yak, takipteki kredi rakamı on altı milyar ama bunun yüzde yirmisi yani beş krediden biri teminatsız verilmiş gözüküyor Halkbank'ta. Dolayısıyla sıradan tefeci bile böyle bir işlem yapmaz. Kaldı ki Halkbank Türkiye'nin sayılı bankalarından bir tanesi. Bankacılık kanunu çok iyi bilen, çok iyi yetişmiş personelleri de var. Yani liyakatsizlikle bunu açıklayamayız. Belki yönetim kademelerinde var ama alt kademelerinde iyi yetişmiş personelleri de var. Ama bunların tamamı yönetim kurulu kararlarıyla oluyor.
Yani mesela bir bankada bir bankada teminatsız olarak bu kadar büyük krediler veriliyor ve bu krediler geri dönüyor mu?
Onu da söylemem gerekir. Evet.
Ödemeleri?
İşte o, ora, orada da başka efsaneler var.
Hı.
Onları da paylaştım. Birkaç spesifik örnek vereyim. Yaşar'ı bekletiyoruz ama Yaşar Bey'i e, okul yıllarından olan hukukumla hoşgörü gösterecektir diye düşünüyorum. Şimdi şöyle bakın. iki üç örnek vereceğim. Ve Türkiye'de gerçekten esas olan şeyin kaynakların doğru kullanılması, kaynakların adil dağıtılması olduğu gerçeğine bir kez daha tanıklık edeceğiz. Bakın, bir firma, elektrik firması, çokça konuşulduğu için elektrik ve enerji firmaları bu örneği seçtim. Raporunda kırk dokuzuncu sayfasında. Önce firmaya iki yüz yirmi milyon dolar kredi tahsis ediyorlar. Sonra yetmiyor, iki yüz altmış milyon dolar kredi tahsis ediyorlar. Bunlar iki bin dokuz yılında oluyor. Bakın. Sonra iki bin on beş yılına gelindiğinde tam altı yıl geçiyor.
Sadece firma yüz kırk bin dolar ödüyor. Bakın altı yıl boyunca iki yüz altmış milyon doların sadece yüz kırk bin dolarını ödüyor. Ne yapıyorlar peki iki bin on altı yılında? Bir karar var. Kararla diyorlar ki iki yıl para ödemesiz, beş yıl, yedi yıl vadeli bir yapılandırma yapıyorlar. Firma buna uyuyor mu? Yine uymuyor. Devam ediyorlar. Diyorlar ki iki bin on hiç ödeme yapmıyor. iki bin on sekizde bir karar daha alınıyor. Diyorlar ki bu zamana kadar yap, yap, yapmadığın ödemeler dahil senin ödemelerini iki bin on dokuza kadar öteliyoruz. Yine yetmiyor. Sonra iki bin on dokuz yılında bir yapılandırma daha bir trilyon beş yüz altmış milyar takipteki alacaklara giriyor ve T L olarak giriyor. Bakın dolardan bahsettim. iki yüz altmış milyon dolar ve T L olarak giriyor. Peki bu rakamın bugünkü e, dolar olarak dönersek T L karşılığında ne kadar biliyor musunuz? dört buçuk milyar. Peki bu rakam tahsil ediliyor mu? Hayır. Karşılığında bir enerji santraline ipotek konuluyor. Onun değerinin bir trilyon üç, bir milyon, bir milyar üç yüz milyon olduğu söyleniyor. O değerin de neye göre saplandığı bilinmiyor. Bakın bir elektrik firması. Bu bir tane. Ee, başka bir firma, o daha çok ilginç. E, yani böyle ilginç örnekler var. Ee, orada da şöyle firmanın borcu var. iki yüz kırk bir milyon, hep dolarlara örnek veriyorum. Çünkü Türkiye'de bir dolar krizi var. iki yüz kırk bir milyon Amerikan doları kredi tahsil ediyor. Firma hiç ödeme performansı göstermediği halde limit dört yüz elli milyon dolara çıkıyor. Sonra iki bin on dört, yani otuz Eylül iki bin on dörtte yine bu takip hesaplarına giriyor. Bakın bu yetmiyor. Yine klasik usul yapılandırmaya gidiyorlar. Düşük faiz oranı yapılandırıyorlar ve yapılandırırken de diyorlar ki ödemiyor. bir milyon T L sana bu işlerle ilgili masraf kredisi veriyoruz diyorlar. Bakın bu o kadar çok ki bunun içinden çıkamıyoruz ve bu rakamın bugünkü güncel rakamı sekiz nokta dört milyara denk geliyor. sekiz nokta dört. Son bir örnek daha vereyim. Bakın bir örnek turizm otelcilik. Bunu bilerek veriyorum. Vakıf Bankası'nı söylediniz ya siz.
Hı hı.
Vakıf Bankası dosyasında da bir turizm firması vardı. Yine böyle dört yüz beş yüz milyon civarında bir kredi vardı. Orada aynı yöntem. Bu firma aynı firma mı? Merak ediyorum çünkü bu firma da Antalyalı bir turizm firması. Sayıştay'ın Vakıfbank'la ilgili raporunda da yine Antalya'daki bir turizm firması ibaresi geçiyordu. Firmaya dört yüz milyon sonra beş yüz milyonluk bir kredi veriyorlar. iki bin on sekiz yılında. Yine sonra firmaya elli buçuk, elli üç buçuk milyon euro kredi veriyorlar. Krediyi firma tabii doğal olarak ödeyemiyor yine. iki bin yirmi tarihinde euro dahil olmak üzere hepsi T L'ye dönüyor ve yedi yüz otuz bir milyon alacak olduğu tespiti yapılıyor. Bu çok daha ilginç. beş yıl ana para ödemesiz, on yıl vadeli Bekletiyorum sizi. Yapılandırma yapılıyor ama borcun yüz yirmi iki milyon T L'si siliniyor. Allah aşkına bir vatan
Peki, peki Özgür Bey, bu arada banka zarara uğruyor, öyle değil mi? Bir zarara imza atılıyor. Bu zarara imza atılırken mesela buradaki banka yöneticisine bir şey olmuyor mu?
kadar, bakın bu Sayıştay raporlarının hepsi, bu Sayıştay raporlarının hepsi bence bir ihbar ve savcılığın işlem yapması gereken işlemler. Ama yapılmış herhangi bir işlem yok. Bunların hepsi tüy bitmemiş yetimin hakkı. Kamu bankası bunlar. Bakın yüz yirmi iki milyon, herhangi birimizin içimizden yüz yirmi iki T L'sini silerler mi? Vatandaşın yüz yirmi iki T L elektrik borcunu silerler mi? Yoksa elektriğini keserler mi? Ama burada yüz yirmi iki milyon T L bir kere de siliniyor. Yetmiyor, avro alınmış borcu da T L'ye dönüyorlar. Yetmiyor, beş yıl ödeme yapma diyorlar. Yetmiyor, on yıl vade diyorlar. Böyle bir şey var mı Allah aşkına? Bu borcun
Özgür Bey, ayrılmayın. Lütfen bizimle kalın biraz. Ee, Yaşar, biz de oturduk burada üç kuruş mu beş kuruş mu asgari ücrete zam yapılacak, onu konuşuyoruz, öyle değil mi? Nasıl değerlendiriyorsun Özgür Bey'in bu e, açıklamalarını? Yani Sayıştay raporları da yani onlardan çıkıyor artık ne çıkıyorsa bir, bir noktada çıkabildiği kadar.
Evet, e, sanırım iki hafta önce Özgür Karabat daha iyi hatırlar.
Hı.
Erdoğan Sayıştay'da konuştu. Çok fazla açık aramak için çalışmayın diye söylemişti.
Tabii, tabii.
iki üç hafta oldu sanırım. Sayıştay raporlarından rakamlarla arası iyidir Özgür Karabat'ın. Biz de faydalanıyoruz. Oradan ciddi, yani bunların hepsi resmi rakamlar, yalanlanması mümkün olmayan rakamlar. Biz de çok değerlendiriyoruz bu raporları ama Türkiye maalesef bütün kaynaklarının heba edildiği bir ülke haline geldi. Yani biz neyi konuşuyoruz? Bir demir çelik fabrikalarının nasıl çöküldüğü, oradan nasıl paralar alındığı, e, kayyumla ne kadar insanların zengin olduğu, büyük firmaların nasıl yok edildiği, içinin boşaltıldığı. Türkiye yoksul bir ülke değil, kaynakları e, az bir ülke değil. E, tarımından turizmine, e, madenine kadar e, ciddi e, kaynakları var, insan kaynağı da var. Ama senin de söylediğin gibi biz beş bin lira mı olacak, beş bin beş yüz lira mı olacak? Asgari ücret tartışıyoruz. Yine e, bizden önce Arzu Çerkezoğlu vardı sanırım, DİSK Genel Başkanı.
Hı hı.
O da daha iyi anlatmıştır süreci. Bir de çalışanların yüzde altmışının artık asgari ücretli seviyesine geldiği bir Türkiye'den bahsediyoruz.
Evet, evet.
Yani çalışanların yarısından fazlası bugün açıklanacak asgari ücret, beş yüz altı yüz liralık asgari ücrete e, bakıyor. Ama yine e, Özgür Karabat'ın anlattığı hikaye, kimseye hiçbir şey yapmadan e, ciddi yatırımlar ele geçiriyor. Bunun beş kuruş parası da verilmiyor. Üzerine bir de ödeyemeyince artı bir kredi de veriliyor. E, televizyonlarda böyle olmadı mı? Hani biz e, işte gazeteler, televizyonlar e, bizim cebimizden çıkan paralarla gazeteleri aldılar.
Gazeteler, televizyonlar el değiştirirken.
Şu anda onu kullanıyorlar. Hala ödeyip ödemediğini de bilmiyoruz. E, yine e, belki Özgür Karabat e, onu da anlatacak. Yani çoğusu da e, mecliste kendileri de bilgi alamadığını biliyoruz. Ticari sır olarak e, kalıyor meseleler. Sanırım bu iktidar değiştiğinde ancak rakamları, kimlerin yaptığını, kimlerin aldığını görebileceğiz. Türkiye e, son on yılda çok büyük soyuldu. Bu çok açık. İnsanlar büyük zengin oldular, çok büyük paralar kazandılar ve biz de bu hırsızlığın sonucu olarak bugün yoksuluz. Yoksa Türkiye yoksul olabilecek bir ülke değil. Çok ciddi kaynakları var, tekrar ediyorum onu. Zenginlikleri var, yoksul olabilecek bir ülke değil ama çok büyük soyuldu. Yukarıdan aşağıya bu işin de sorumluları belli.
Evet. Özgür Bey, e, asgari ücrette ne bekliyorsunuz? Ne açıklanacak sizce?
Ya bize göre asgari ücret sınırı bir kere açlık sınırının alt, altında bir şeyi kabul etmek mümkün değil. Ee, ama e, hükümetçi buralarda hani e, beş bin, beş binin üstünü biraz zorlayan A K P çevreleri bunları konuşuyor. E, ama e, bir kere açlık sınırı altındaki bir rakamın kabul edilebilirliği yoktur. Zaten bence asgari ücretle ilgili nasıl belirleneceğiyle ilişkin de yasal kriterler de ortaya konulmalıdır. Yani bir komisyon var. Evet ama gerçekten eme, emeğin temsili, gerçekten işverenin temsili olsa ve orada gerçekten bir pazarlık olsa hani bir şey diyemeyiz ama e, şu şöyle bir gerçeklik var. Türkiye'de artık asgari ücretle ilgili somut kriterlerin konması ve onların bir kere belirleyici olması gerekir ve bunların da bence yasal güvencesi de olması gerekir diye düşünüyorum.
Evet. E, bugün e, Sayın Vedat Bilgin, Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı bir açıklama yaptı. Duydunuz mu bilmiyorum. Türkiye'nin ilk bin içerisindeki örgütlü iş yeri sayısı yüzde on üç on dörttür. Bu çok ciddi bir sorundur dedi e, Sayın Bakan.
Evet.
Türkiye'nin emekçileri örgütlenmediği zaman ücretler asgari ücret düzeyine sıkışıyor dedi.
Evet. Ama örgütsüz toplum A K P projesi.
Bir muhalefet, bir muhalefet e, <laughs> milletvekili bak, e, lideri gibi e, konuştu kendisi. E, ama sendikalı olduğunda da ne olduğunu hepimiz e, biliyoruz aslında.
Bir de şeye de, şeye de bakabilir. Özellikle işçi örgütlenmelerinde iki bin ikiden iki bin yirmi ikiye kadar yüzdelik oranda ne oldu? Ne kadar ileriye gitti A K P? Onun dışında da şuna da bakmak lazım.
Orada bayağı geriye mi düşüyor?
Geriye, özellikle işçi özel sektördeki örgütlenmeler geriye düşüyor. Onun ötesinde yine Özgür Karabat da hatırlatabilir. Türkiye'de yaklaşık on yıldır grev yapılamıyor. Büyük ölçükte grev yapılamıyor.
Evet.
Neredeyse tamamı Bakanlar Kurulu kararıyla, değil mi Özgür? Yasaklanıyor. Böyle bir ülkede siz hangi sendikadan, hangi örgütlenme özgürlüğünden bahsedeceksiniz?
Evet, evet.
Grev yapamıyor.
Türkiye'de grevler milli güvenlik meselesi olarak gözüküyor.
Evet.
Ne yazık ki.
Evet, doğru.
Grevlerin olmadığı, toplu sözleşmenin olmadığı bir yerde de çalışanların yüzde ellisinden fazlası asgari ücretli. Bu Avrupa'daki bütün ülkelerde yüzde on civarındadır. yüzde beş ile yüzde on civarındadır. O yüzden yüzde altmış.
Bizde yüzde altmış
O yüzden asgari ücret meselesi çok temel bir mesele bile değildir Avrupa ülkelerinde. Biz bunu konuşuyoruz. Avrupa'da konuşulmaz çünkü bu çalışanların marjinal diye tanımlayabileceğimiz bir kesimin aldığı ücrettir. Ama biz meselenin temeliymiş gibi bugün bunu tartışıyoruz. Bakanın söylediği çok doğru ama bunun da nedenleri tam da kendisi aslında.
kendisi. Evet, çok teşekkür ediyorum Sayın Karabat verdiğiniz bilgiler için, bizimle paylaştığınız için.
Evet. Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar diliyorum.
Sağ olun, çok teşekkür ederim.
Görüşmek üzere.
Şimdi Yaşar konu.